Bir koridordan gidiyorsunuz. Koridorda belirli şeyler var, tamam mı? Ama her koridoru döndüğünüzde, değil mi? Her koridoru dönüp tekrar geldiğinizde bir şeyler değişiyor ama gerilimle değişiyor yani.
Aynı koridor tekrarlıyor.
Hani hoş şeyler olmuyor. Hiçbir anormalliği göz ardı etmeyin. Eğer anormallik bulursanız hemen geri dönün. Eğer anormallik bulamazsanız devam edin. Normal 8. katta geçin.
Referans sayısı
Selamünaleyküm dayı. Dayımın gözleri kırmızı. Yemin ederim. Oğlum öyle öksürdün mü kanka, sen iyi misin ya? Vardı vardı. Oğlum insan kafayı yer he. Şunları Allah aşkına ezberlesenize dostlar. Ya bak şurada bir tane var. Şurada bir tane daha var. Şurada 3 tane. Şu 3 tane miydi ya? Bak hatırlayamıyorum şu anda. Allah aşkına söylesene ya. Burada bir şey var mıydı? Allah kahretsin. 38 tur mu döndün? Ya bu bizi tanımıyor arkadaşlar. Tamam hallediyoruz şimdi, hallediyoruz.
ben 30. Abi her şeye bakacaksın.
Kanka ama bu oyun öyle böyle bir dünya yok.
Logoda.
Geri dönüyorum. O sanki yamuktu arkadaşlar. Ya yamuktu kanka, yamuktu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bu ne oğlum? Sıfır yazarsa var ya kudururum yani. Kanka bak neydi kanka?
Şey <laughs> bizim gizem o.
Şu tam. Kapıyı biri çalıyor kanka şu anda. Oğlum, kim o?
<laughs> Alo.
<laughs> Nereden ne yapacağım kanka buna? Aa, güzel güzel.
Aa, işte bu. Dayı sallanıyor demek.
Dayı o gözler ne? O gözler bal gibi dudaklar. Zıplayamıyor muyum bunu? Kafamı sokayım mı buna? Nasıl bitti?